Son dönemin ilginç filmlerinden Air'i izledim ve inceleme videosu hazırladım. Vakit kaybetmeden incelemeye geçelim. İyi seyirler. Ben Affleck daha önce Neo Noir Gone Baby Gone, politik gerilim Oscar ödüllü Argo ve suç dramaları The Town, Live by Night çekti. Ancak 5. yönetmenlik denemesi oyuncu yönetmen için önemli bir ayrılığa işaret ediyor. Ancak yönetmen koltuğunda oturduğu 5. filmi bir çift basketbol ayakkabısı hakkında. Yanlış duymadınız, bir çift basketbol ayakkabısı. Nike gibi bir deve karşı baş kaldıran Air markası hakkında yapılmış bir film. Air Jordan bugünün nesli için bile ünlü ve bir popükültür fenomeni olabilir. Ancak onunla ilgili bir film izlemek konusunda emin değilim, özellikle de fragmanı izledikten sonra. Fragman söz konusu olduğunda ilk izlenimler her zaman önemlidir ve filmin tamamını izleyene kadar beni kesinlikle ikna etmedi. Ve tahmin edin ne oldu, beklentilerimi aştı. Ben Affleck, genel olarak sürükleyici yönetimi ve Alex Convery'nin eğlenceli senaryosu sayesinde bir Air Jordan filmini zorla izlenebilir hale getirerek imkansızı başarıyor. Affleck bizi 1980'li yıllara götürürken hikaye umut verici bir başlangıç yapıyor. Yıl 1984 tür, bize Beverly Hills Cop ve Ghostbusters gibi bir değil iki ikonik Hollywood filmi veren yıl, her ikisi de açılış feneri montajı sırasında görülebilir. Kumar oynamayı seven ve Nike'ın basketbol bölümünde yönetici olarak çalışan Sonny Vaccaro ile tanışıyoruz. Ne yazık ki, satışları Adidas ve Converse gibi rakipleri tarafından küçük düşürüldüğü için pazarda büyük bir mücadeleyle karşı karşıyadır. Bu konuda bir şeyler yapması gerekmektedir çünkü Nike'ın hem CEO'su hem de kurucusu olan Phil Knight fişi çekmek zorunda kalacak ve Sonny işinden olacaktır. İlk başta Sonny'nin şirketin yıllık bütçesini arttırmak için Phil'in peşinden koştuğunu görüyoruz ancak Phil sadece bu kadarını verebileceği konusunda ısrar ediyor. Tam olarak 250 bin dolarlık bir bütçe. Ancak Sonny, sponsorluk anlaşması için en iyi oyuncuyu bulmak için her yeri arayıp durduktan sonra sonunda aradığını bulur. Michael Jordan adında çaylak bir oyuncu, genç basketbol sporcusunun zıplayarak topu potaya attığı eski görüntüleri izlediğinde Sonny'nin dikkatini çeker. Tekrar tekrar izlemeye devam ettiği güzel bir sıçrayış atışıydı. Böylece Michael Jordan'la anlaşmak için Phil'in peşine düşmeye karar verir ve sadece onun için çeyrek milyon dolar harcamanın risk almaya değer bir yatırım olduğuna inanır. Ancak bu sadece bir başlangıçtır çünkü Sonny'nin Jordan'ın menajeri David Falk ile bir görüşme ayarlamak gibi pek çok şeyi halletmesi gerekmektedir. Ayrıca Jordan'ın en çok Adidas'ı sevdiğini ve anlaşma yeterince iyiyse Converse'i bile düşündüğünü öğrenir. Zaman daralırken Sonny'nin David'in arkasından iş çevirmekten başka çaresi kalmaz ve Kuzey Carolina'ya uçarak Jordan'ın ailesi Delores ve James ile buluşur. Jordan'ın kariyerinin yönetiminden sorumlu olan Delores'le uğraşmak hiç de kolay değildir ancak Sonny onun peşinden gitmek için elinden geleni yapar ve ona Adidas ve Converse'in sunabileceğinden daha değerli bir şeyler veriyor. Sonny'nin Delores'le buluşma sahnesi Air'in en iyi anlarından biri ve bu sadece Matt Damon'ın rolünü büyük bir özgüven ve enerjiyle taşımasından kaynaklanmıyor. Michael Jordan'ın annesi rolünü oynaması için ısrar edildiği söylenen Viola Davis, yardımcı performansında sağlam bir ciddiyet sunarak harika bir iş çıkarıyor. Air, çoğu sahnesi yönetim kurulu toplantıları etrafında dönen ve telefon görüşmeleri ve yüz yüze tartışmalar yoluyla iş anlaşmaları yapan oldukça konuşkan bir film. Ancak Alex Convery zekice ve esprili diyaloglar kurmakta ustayken, Affleck de filmini dram ve komedi arasında büyük bir ustalıkla dengelemeyi iyi biliyor.
Robert Richardson'ın sinematografisi ve Francois Odoy'un prodüksiyon tasarımının yardımıyla 1980'ler döneminin görünüm ve hissini başarıyla yakalarken, Charles Cones'un vintage kostüm tasarımı da aynı derecede övgüyü hak ediyor. Filmde beni rahatsız eden tek aksaklık, Affleck'in genç Michael Corden rolünü oynayan Damien Young'ı göstermemeye yönelik yaratıcı kararı. Onu, Matt Damon'ın Sonny'sinin bir toplantısı sırasında onunla konuştuğu sahnelerden birinde arkadan ya da ekran dışından görünmesini engellemek dışında hiçbir zaman net bir şekilde göremiyoruz. Nereden bakarsan bakayım garip bir hamleydi ama böyle bir kusur affedilebilir çünkü Air bu yıl izlediğim en iyi filmlerden biri ve ödül sezonu geldiğinde aday gösterilmemesi suç olur. Saçmalık olur. Bunların sonucu olarak filme puanım 10 üzerinden 8. Bir sonraki inceleme videosunda görüşünceye kadar sağlıcakla kal.